Arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Karadağ'ın şehirlerinden biri olan Kotor'dayız. Bugün Kotor'un Old Town'una gireceğiz, fiyatlara bakacağız, insanlarla sohbet etmeye çalışacağız. Akşam da Budva'da gece hayatına bir ufaktan bir bakacağız duruma göre. Şimdi birazdan Old Town'a gireceğim. Bakalım orada ilginç neler var. Şurası şu an böyle. Ben kendimi çekmeyeyim, biraz etrafı göstereyim. Şurada herhalde Old Town'un girişi oluyor. Şöyle palmiyelerin orada. Şöyle. Bayağı aktif gördüğünüz gibi. Bayağı kalabalık. Şurada bir kruz gemisi var. Burada bayağı iyi eğlenceler döndüğünü düşünüyorum. Arkadaşlar, burada hayat yani şu an sezon top sezonu diye düşünüyorum. Bayağı aktif. Her yerde otobüs, arabalar, sağda solda trafik. Bu arada Budva'dan Kotor'a gelecekler için söyleyeyim. Bir kere şu an gelmesi çok uzun sürüyor. Normalde haritada biraz az gösteriyor ama ya bir saati buluyor bence, daha fazla belki de. Hani trafik olacak eğer şimdi yazın geliyorsanız onu da göze alın buraya oradan gelecekseniz. Şöyle gözlük satan yerler. Magnet. Street food. Arkadaşlar, her şeyin döndüğü Old Town'dayız. Stari Grad diye geçiyor. Herkes keyfine bakıyor.
Şöyle bir saat kulesi. En aktif yer burası herhalde Kotor'da. Buradan ara sokaklara dalacağız yavaş yavaş. Şu restoranda geçmişken önünden fiyatlara bakalım. Burada ne var? Ha içkiler var. Şöyle göstereyim. Tabii önemli olan yemek ama bakalım. Aynen. Ha, bunlar içki galiba. Bakalım. Yemek yemek. Şimdi mesela rastgele açtım pizzalar. 10 Euro'dan başlıyor. Tabii bu boyutları ne kadar bilmiyorum ama böyle göstereyim. Calzone 12 euro. Aynen. Tavuk çorbası da 6.50 çorba isteyenler için. Hello. How much is one bowl? 220? Okay. Rastgele bir sokaktan girdik. Vallahi nereye çıkıyor bilmiyorum ama güzel olduğunu düşünüyorum. Eczane var. Bilmiyorum işinize yarar mı? Şuraya bir bakalım. Şuradan bambaşka bir sokağa çıkıyor. Hediyelik eşyacılar vesaire. O buradan kiliseye çıktık. Hiç beklenmedik şekilde. Bu arada bu şeylerin dilini dinliyorum biraz. Hani buranın aksanını vesaire. Sanki biraz şeyi ya İtalyanca ile Slav dili yapmışlar gibi bir şeye benziyor böyle. Bu kilise herhalde. İsmini alta yazacağım. Herhalde 2016'da yapımı mı bitmiş bilmiyorum. Güzel bir şeye benziyor. Restoranlar, dondurmalar, çeşit çeşit. İnsanlar akşam yemeğini geçiriyor. Şurada bir Montenegro bayrağı, Karadağ bayrağı. Tam böyle geldiğimizde belli olsun. Aynen. Şurada bir foto çekelim mi?
Şöyle bir hediyelik eşya yerine girdik. Magnetler şöyle 4 Euro'dan başlıyor. Galiba hepsi 4 Euro. Şu güzel bak. Aynen bunu alabiliriz. Bakalım başka ne var. Burada tişört. Şu tişörtü belki alırım, bakarız. Kalın gözüküyor. Böyle. Hoodie'ler vesaire. Kartpostallar. Aa, şu güzelmiş ha. Aynen. Burada bardaklar. Şurada. Ay, şapkaları çekeyim. Aynen. Tam şimdi Karadağ'da olduğumuz belli eden bir şapka. Aynen. Soralım bakalım. Oops. Oops. Hello ladies.
Hello.
What's your name?
My name is Anya. My name is Milica.
You from Montenegro?
Yeah, from here, from Kotor.
From here?
Yeah.
So, how is life? What makes you happy here? I mean,
Happy, it's a small town and everybody knows everybody.
aha.
And we talk a lot, we hang a lot together, and I really like this.
So, do you enjoy living in Kotor?
Yeah.
Okay, I will advise your shop, and then I hope I will buy something also. Don't worry. <laughs> Yeah, okay, thank you for everything. Bye bye. Kotor'un en iyi pizzacısıymış. Bakalım nasılmış. Hello, ciao. They say best pizza here. Yes, can I take your video?
Yes, yes.
Yes.
Evo ga.
So, how much is one? Yeah, oh, allora. You're from Italy?
Yok.
Ah, yok. You speak Turkish?
Turkish.
Türkçe biliyor musun?
Yok, yok, yok.
Valla?
Joke, joke.
Ha, tamam.
I'm from here.
You are from here. And strong. <laughs> How much is one slice, guys?
Üç buçuk.
3,5? Vay, Türkçe öğrenmişsiniz ya. You learn Turkish. So, this guy...
Turkish every day coming.
Ah, yeah, a lot of Turkish people, yeah. This guy, I remember from another video, Burak Durgun.
Huh?
He was the same, working here. How many years before it was the video?
25 years.
One year, one year.
25, 25 years. <laughs> So when I was 7 years old. <laughs> Yeah, guys. So what kind of pizza is menu? Can I check? Or just directly give me that please. This one with Yeah. And pork?
No. Heat.
Ah, no pork. Okay. Dana, <laughs> govedina. Aha. So there is place to sit?
Yes, sir.
Yes. Okay. So do you wanna say something to Turkish people? Maybe they come here again next video. Next video. I don't.
Pričaj, brate, sa njim.
Pita ćemo li reći ovim Turcima da dolaze više ovdje.
<laughs>
Yes, come, all Turkish.
Thank you.
Koliko vas ima, svi dođite, svi.
Svi Şuradan devam edelim diyeceğim de çok arka sokaklara girdik. Valla burası nereye gidiyor hiç bilmiyorum ama. Şurada stickerlar. Böyle rastgele gidiyoruz. Burası neymiş? Alakasız bir yer. Kot, Slav dillerinde kedi demek. Çoğunda öyle. Burada da kediler şehri olarak biliniyormuş. Burada da bir kediye röportaj yapalım. Kaçtı ama ya. Neyse. Kaçmasaydı bir şeyler soracaktım da. Kaçtı artık, yapacak bir şey yok. Böyle bir yere geldik. Su çok temiz, güzel gözüküyor. Şöyle manzarası var, dağ manzarası. Şuradan kediyi çekecektim de vazgeçtim. Şuradan bu tarafı göstereyim. Aynen. Manzara güzelmiş. Burada alırsın kahveni, içersin, çayını, çorbanı. Çorba da değil, sadece çay. Kahve o kadar. Aynen. Telefon üstü okey.
Arkadaşlar, böyle bir yere geldim. Gayet sakin. Eğer mesela diyelim ki burada yaşıyorsunuz diyelim. Bu manzarada gelip çayınızı kahvenizi alıp dinlenebilirsiniz. Çok insanı şey yapıyor, rahatlatan bir ortam. Buradan belki, belki değil. Budva'ya zaten döneceğim. Hostelim orada çünkü. Budva'da belki gece hayatı bir şeyler çekebilirim. Duruma göre videoda izlemeye devam ediniz efendim.
Он на Леву похож. На Леву.
Ну что
Я ему уже сегодня сказал.
Так я могу сказать, что Лева.
Arkadaşlar, club malap diyorduk ama böyle bir ortama denk geldik. Hadi bakalım. Biraz çekeyim video.
Лева Би-2 тоже.
Подожди, брат, это ж сдоб шездуб, блядь, тут.
Сдоб это молдаване, ты что?
Arkadaşlar, Moldovalı, Belarus, Tatar,
Так вы же молдаване.
Не,
orada Sırplı var.
Да я не про Хлопцы-то с Молдавии.
Kebapçının oradayız. <laughs>
Ну да.
Да. С Молдовы.
Ну, так это ж- А, с Молдовы.
С Молдовы. Вы же не с Белоруссии, вы с Беларуси.
извини. Да.
Вот,
Вы понимаете по-румынски? Foarte bine.
Да, о, Vorbești limba română?
Un peu.
Un pic, un pic.
Un pic.
Можно тебе скажу один момент?
Да.
Видишь, блядь, как мир национален.
Да.
Хорош.
Да, конечно.
Все люди любят друг друга.
Русские Nokia connecting people, а русские connecting people тоже.
Да. Люди-то хорошие.
Да.
Нормальные.
Долгая история, да?
Откуда ты, что это, блядь?
Передай привет из Сербии, Белград.
Lazarevac.
О.
Белград 50 kilometara.
Dobro, dobro, dobro si.
Молдова, Кишинев, Салут.
Кишинев? Добро. А вы откуда?
Сложная история, брат.
Сложная история.
Ладно.
Одесса?
А?
Одесса? Крым.
Я родился в Крыму я.
Крыму, а.
А последние 10 лет жил где?
Красиво. Крепость
Разница.
Черногория, Англия.
Англия.
Давай там ходим в парк.
Давай.
A ja nisam s onom koju volim.
Bugün de böyle bitirmiş olalım. Çok random tanışma oldu böyle şey. Ruslarla falan böyle işte Sırp vardı, bu Moldovalı vardı. İşte ben vardım Türk işte güzel oldu. Şimdi hostele dönüyorum. Görüşmek üzere.